Herkese merhaba sevgili dostlarım. 9 Aralık İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda 10. yarış gününden İzmir altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız ve bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum ikinci koşu itibariyle handikap 16 mücadele altılı ganyanın ilk ayağı olan ilk olarak 10 numaralı King Victory ile başlayacağım. Son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim ve bugün için hafif kilosuyla Alaaddin Küründük'le ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise bir diğer hafif kilosuyla Bekir Mert Mırık idaresinde start alacak olan her ne kadar 42 günlük bir dinlenmenin ardından 9 numaralı Time bugün için birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda. Hatta 7 numaralı Rock Boy'un bir diğer son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Bugün için Apprentice ile de olan uyumuyla ihmal edilmemeli ve daha sonrasında 6 numaralı Warm Hearted sondan bir önceki yarışı çok güzeldi ve son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu kum pistte. Bugün için Nevzat Avcı ile ihmal edilmemeli ve son olarak 1 numaralı Overty ağır kilosuna rağmen Apprentice ile günün sürprizi açık gördüğüm bu koşuda birincilik mücadelesinde bir diğer ihmal edilmemesi gereken safkan konumunda ve sıralamamız 10, 9, 7, 6 ve 1 numaralı safkanı bu koşu için değerlendirdik sevgili dostlarımıza. Geçiyorum günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı. Dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde 3 tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu 5 numaralı Deep Delete. Bugün için Mertcan Çelik'le ihmal edilmemeli sevgili dostlarımız 5 numaralı Deep Delight. Rakiphanesinde 10 numaralı Super Cat Kadir Tokoçoğlu ile bir diğer ihmal edilmeyecek Smart Robin orijini ile ve son olarak yarış koşmuş tecrübesiyle ve ekür avantajıyla 2 numaralı Al Kılıç bugün için Mehmet Kayalı ihmal edilmemeli sevgili dostlarım ve sıralamamız 5, 10 ve 2 numaralı safkanı bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarımız. Ve geçiyoruz günün 4. koşusu altılı ganyanın 3. aya. Handikap 22 bir yarışla sonuçlanacak ve 2100 metre kum pistte 10 Arap atı bir yere geldi. Burada ilk olarak takip bir safkanımız ile başlayacağım. O da hafif kilosuyla al erkek 9 numaralı Plevneli ilk şansı. Safkan rakiphanesinde ise hafif kilosuyla bu koşuda adından söz ettirebilecek kapasitede olan 10 numaralı Fadik bir diğer ihmale edilmeyecek safkan konumunda ve 3. olarak 7 numaralı Ünal amca son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Hatta 3 numaralı Hızlı Asya ise bir diğer istikrarlı yarışlarıyla ihmal edilmeyecek safkan konumunda. Son olarak 6 numaralı Tahir Baba Özcan Yıldırım'la hafif kilosuyla bu tip mesafede bu tip yarışta denenebilecek kapasitede ve sıralamamız 9-10, 7-3 ve 6 numaralı safkanı bu koşu için değerlendirdik sevgili dostlarımıza. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın 4. ayağı günün 5. koşusunda 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum pistte kapışacak ve burada ilk olarak 2 numaralı Robinson Kadir Tokaçoğlu ile rakiplerinin önünde fotoyu bulabilir istikrarlı yarışlarıyla. Fakat ben bugün için sürpriz arayışında son yarışını ölçü almadım. 7 numaralı Best Friend, 8 numaralı Congenial Sun Mustafa Çiçek de ihmal edilmeyecek sprintiyle ve günün bombasını 3 numaralı Kafkas Bey'inden gelebileceğini düşünüyorum ve sıralamamız 2-7-8 çizgi geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz 3 numaralı Kafkas Bey'ini de kuponlara ekleyebilir. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağını oluşturan satış bir koşu 1400 metre kum pistte sonuçlanacak ve 10 Arap atının arasından tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da takip bir safkanımız. Bugün için favori çıkacağını düşünüyoruz. 1 numaralı Milasberg günün bankosudur sevgili dostlarımız. Mustafa Çiçek'le koşuya katılacak olan 1 numaralı Milasberg bizde geçilmez. Günün kapanış mücadelesi bir diğer dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesinde iki tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak beklentilerin yüksek olduğu bir isim Ekürisi ile start alacak olan 2 numaralı Forever Justin Nevzat Avcı ile ilk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın görüyorum. Rakip hanesinde ise son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Doğru dişi 12 numaralı Runner Girl en yakın rakibi olacaktır ve 2-12-12-2 geçmesini beklediğimiz bu maiden mücadele. Bugün için İzmir altılı ganyan tahminlerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.